Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yoruma beğeni yapmayı unutmayın. Yani nasip oldu, hayvanlarımızı sattık çok şükür. <clears throat> Hayvanlarımızı sattık. Yani bakalım hele Rabbim neyi nasip ederse tekrardan ona başlarız. Atı da sattım. Atı da yani keçileri alan kişiye sattım. Cesur'u çok istedi. Yani Cesur'u da verdim ona. Sağ olsun Hasan kardeşimiz bize hediye etti. Bizim ihtiyacımız vardı. Yani hayvanları alan arkadaşımızın da ihtiyacı vardı. Mecburen verdim ona. Hayrını görsün inşallah. Yani kazasız belasız. Yani o da bakıp satmayı Rabbim nasip eder. <laughs> Lan Meloş. Oğlum ne istiyorsun sen Soros'tan? He? Aslan kızım benim. Aslan kızım benim. Maşallah canı sıkılıyor artık. Hayvanları satılmış. Onun da canı sıkılıyor. Soros'un da canı sıkılıyor. Polat oğlum iki gündür e, dünden beridir hayvanları arıyor. Hayvanlar nerede? Gidiyor bakıyor ahıra bir şey yok. Geri geliyor. Gidiyor kapının önünde yatıyor. Tahtaların üstüne çıkıyor bakıyor. Allah Allah, yine hayvanlarda içeride bir şey yok. Yani böyle kafayı yemiş kafayı. Ha oğlum. <laughs> Aferin benim oğluma, benim oğlum. Aslan oğlum benim. Deve deve. Meluş Soros. He şimdi cirit atın buralarda bakalım. Yarın memlekete gidiyorsunuz oğlum. Daha burada durmak yok. Aferin benim kızıma, maşallah şu hareketlerine bak hele. Hani Soros, Soros kocasından da öğrenecek çok şeyi var. <laughs> Yani böyle var ya, bela bela yedi bela yedi bela. Yedi bela üstündür ha. Alt tek tuttuğu yer var ya, gırtlak. Gırtlak, kulak. Yani çok zorda kalırsa ayağa atlıyor. Bak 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 bak. Aferin aferin kızım, sirkele. Sirkele Meloş'um. Yakala. Yakala kızım. Babası babası iki. Evet küçük faça yaşıyor artık. Yıkılmadım, ayaktayım. Maşallah şu kuyruğuna bakın, şu kuyruğuna bakın. Yani tam böyle mesela akşamları havladığı zaman, bir de bir şey gördüğü zaman kuyruğunu tam e, mesela şimdi şimdi öyle normal yapıyor. Ama a, bir şey gördüğü zaman tam simit yapıyor.
Ama işte mesela Soros'un kuyruğu gibi de Soros hayatta kuyruğunu yani indirmiyor. Ama Meloş, Meloş kızım öyle değil. Meloş kızım bir şey gördüğü zaman yani oluyor gülle gülle. Soros, bitti mi kavga oğlum? He? Deve. Eşek kadar olmuşsun oğlum, eşek kadar olmuşsun. Polat. Polat eyvallah etmiyor. Gözü etrafta. Meloş. Şikayetçi gitmiş orada su içiyor. Şikayetçi da. Soros Reis. Gidiyoruz da buralardan oğlum. Yani çoğu bu trenden kurtuldu. Allah'a çok şükür. Demek böyle hayırlısı böylemiş, böyle oldu. Yani bunda da bir hayır vardır. Elbette. Yani bence böyle olması daha iyiydi. Aynen aynen, babası, babası iki babası gibi başı yerde kıvıra kıvıra geliyor. Terbiyesiz el. Utanmıyorsun sen böyle kıvırıyorsun oğlum sen. Sanki dansöz. Öyle bir kendinden güzel, öyle bir kendini seviyor. Yani böyle bir şey yok ha. <laughs> Melom. <laughs> Çok çevik, çok çevik. Maşallah çok çevik. Rabbim nazardan korusun. Yani gerçekten çok çevik. Az önce oğlum Soros resmen gerçek dövüştüler ya. Şovla eşek yerinde durmuyor ki. Meloş zora düştüm hemen kavgaya çeviriyor. Sen onun ayaklarını yakalayabilir misin Soros? Sen onun kadar çevik misin oğlum? Maşallah benim Soros'um bir tane ya. Ay kızım benim, ay kızım benim, kızım benim. Yakala. Yakala kızım. <laughs> Yerde bile rahat vermiyor Soros'a. Yerde bile rahat vermiyor. Boğacaksın oğlum Soros'umu ha. Yani bir, bir Soros'umdur onu da boğ. Herhalde onu da boğma e, peşinde. Bak bak tutmuş nasıl çekiyor kendine. <laughs> Gidip bir zana kızımıza bakalım yavrular ne yapıyor. Hadi gel. Soros gelecek mi? Meloş. Gelmeyin oğlum. Vallahi Meloş e, zana sizi döver. İkinizi de döver. Aa, sanki umurunda mı? Halen oyun peşinde. Vay benim kızım. Vay benim kızım. Vay benim kızım. Anam hayırlı olsun.
Ne yapıyorsun sen? Üçkağıtçı ayağını kaldır. Ne haber? He? Tatlılar. Bebekler yatıyor musunuz? Hele şunlara bak hele. Maşallah benim kuzularıma. Koçlarım. Şşt, babu gözlerin açılmış mı lan? He? Bugün bir tanesi havlıyordu. Bak bu erkek. Geliyor baba geliyor. Bu da erkek. Beş tane erkek. Ben e, dört tane erkek biliyordum. Bugün iyicene kontrol ettim. Beş tane erkek çıktı. Allah Allah. Lan sana bir tane daha mı getirdin oğlum? Sayıyorum sayıyorum on tane. Bakıyorum beş tane erkek. Yani ben de şaşırdım. Demek bir tane dişi erkek olmuş. Daha yeni gözler açmış. Daha fark etmiyor. Ayırt edemiyorlar. Daha bulanık görüyorlar şimdi. Sen beni mi gördün? He? Bak geliyor, bak geliyor, bak geliyor, bak geliyor. Geliyor, geliyor. Küçük oğlum geliyor benim. Küçük oğlum geliyor. Anası kılıklı. Hele buna aynı babası, babası. Bu aynı babasına benziyor. Yani şu anda tam e, değil de böyle bir aya kadar o zaman ayırt edebiliriz. O çok fena bu var ya bu. Bunu kendime ayırmayı düşünüyorum. Yani o e, Polat'a benzeyeni. Onu kendime ayıracağım, ayıracağım inşallah. Bir erkek bir dişi. Geri kalan da yani sahiplendireceğiz inşallah. Kızım sıcak mı? Seni zayıflatacağım. Bundan sonra sana yemek yok. Biraz zayıfla ya, nedir? Ne yiyorsun kilo alıyorsun, ne yiyorsun kilo alıyorsun. Üçkağıtçı nereye geliyorsun? Sen bana mı geliyorsun? He? Abdurrahman geliyor, tutuyor, seviyor, seviyor, seviyor. Hepsini kucağına, hepsi Abdurrahman'a saldırıyor. Geliyorlar kucağına. Geliyor biraz oynaşıyor, oynaşıyor. Yani hep o böyle alıştırmış ha. Nasıl ses, sesimizi duydular mı hep geliyorlar. Ne? Evde canı sıkılıyor, biberona sütü dolduruyor. Diyor baba ben yine yavrulara süt vereyim. Bak geliyor, bak geliyor, bak geliyor, geliyor, geliyor. Bu da erkek. Maşallah oğluma. Maşallah oğluma. Zana sen ne yapıyorsun? He? Bu defa Zana'ya karışmadım. Yani dedim istediği yerde doğumunu yapsın. Böylesi daha iyi oldu keşke. Yani daha önceki doğumlarını da öyle yapalım. Yapmam gerekiyordu da. Yani dedik bu defa bir değişiklik olsun. Ne? Sen ne arıyorsun? Ulan ben sana anan mıyım oğlum geliyorsun kucağıma? He? Git ananın yanına. Şikayetçi.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.